Merhaba canlarım. Bugün sabah bahçemden topladığım taze fasulyeleri odun ateşinde kara tıyan'da sizlere pişiriyorum. Önce fasulyelerin kılçıklarını ayıklıyorum. Sonra fasulyelerimi yıkıyorum. Soğanını kara dıyana doğruyorum. Bu tencereye bizde dıyan denir. Ateşe konan dıyan kara olur. Şimdi yağımı koyuyorum. Yağını koyduğum dıyanımı ateşe koydum. Ateşim sönmek üzere, altına az daha odun koyayım. Sabah erken kalkıp bahçemden topladığım domatesler bunlar. Erken kalktın domates toplaya gidiyorsun diye kocam kızıyor. Soğanım olmak üzere. Fasulyelerimi katayım. Fasulyeleri kattıktan sonra güzelce kavuruyorum. Domatesleri ekliyorum. Az renkli olsun diye bir kaşık salça kattım. Şu görüntünün güzelliğine bakın. Kapağını kapatayım. Birazdan sarımsağını koyacağım. Canlarım, şimdi sarımsağını, tuzunu, şekerini, biberini, her şeyini koydum. Canlarım, size bir şey söyleyeyim. Şeker fasulye tez bitsin diye konu. Az su katayım güzel bitsin diye. Kapağını kapatıyorum. Kendi halinde bırakıyorum. Fasulyem yarım saatte pişti. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın.